Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Bugün sizlerle beraber yüksekten, yüksekten düşüp ölme oynuyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşım Yason'la beraber yüksekten düşüp öleceğiz. Aha böyle. Aha düşüyorum.
Bekle.
Kemiklerimi hissetmiyorum.
Bekle. Oh.
Oğlum hiçbir yerim kırılmadı lan. Çok az para verir. Aha o da düştü.
Kanka yirmi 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 kemiğim kırılmış, iki kemiğim de yamulmuş.
Aga senin gidebildiğin en sonuncu yer neresi?
Altı.
Benim de ora, oraya gel.
Tamam. Geldim. Nedle, nedle. Ya ne nedle?
Aga gel bakayım şuralara bakalım neredeymiş. Arkadaşlar Yasin neden bu karakterin... Ya gel gel. Arkadaşlar ya neyse onu sonra konuşuruz.
Kanka ben uçuyorum.
Fuekber.
Eyvah. Hayır hayır hayır. Çok kemiğim kırıldı. Au, au. Au, au. Aa.
Çok fena kırıldım arkadaşlar. Aga gel benim yanıma, şimdi bir konuşma yapacağız.
Kanka ben geberdim yalnız. Üzgünüm. Üzgünüm ben. E, oyun bitmiyor. Oyun bitmiyor.
Kanka gel benim yanıma.
Bir ya oyun mu dondu yoksa bir şey mi oldu? Neyse.
Ne?
Ya yemin ederim oyun donmuş ya. Bekle oyundan çıkıp tekrar giriyorum.
Tamam hadi. Arkadaşlar atlıyorum. Esselamu esselakül heküm. Arkadaşlar bu video on like gelirse devamı gelir. Değil mi kanka?
Kanka Allah aşkına ne on like ya? Onlar şöyle bir otuz bin like.
Aga ne diyorsun?
Neden neden ne ne
Oğlum benim kanalım otuz bin abone değil. Aha düşüyoruz. Bu kadar mı? Çok az. Çok az cidden. Aga sen oyundan çıkmıştın herhalde. Donmuştu da girdin. Ha yok girmemişti.
Geleceğim. Bir tık sorunlarla karşılaştım.
Yes, very good now.
Ne?
Uf, çok fena kırıldı. Sana demiyorum, oyna diyorum.
Kanka kaba çene nokta buraya kadar geldi mi?
Çok fena. Of. Arkadaşlar kemiklerim kırıldı. Kemiklerimin parasını çıkartmak için bana birazcık abone olup like atar mısınız lütfen arkadaşlar? <laughs> Kemiklerimi hissetmiyorum. Arkadaşlar bu sefer farklı bir teknik yapıp şuradan atlayacağım. Şaka yaptığım şaka. Anam gidiyorum.
Evi mi temizliyorsunuz? Dünyayı mı yıkıyorsunuz? Belli değil lan.
Kemikleri mesela.
Bir istiyorum.
Kemikleri mesela.
Aa.
Yine öldüm oyunda. Yine öldüm oyunda. Allah! Düşüyorum. Kanka yardım et.
Böyle kapıyı açtım. Bacak açtım.
Allahu Ekber. Uf. Beynim kırıldı. Beynim kırıldı.
Benim var mıydı senin?
Oğlum beyin gitti, beyin.
Kanka birlikte atlayalım gel. Bir, iki, üç, ya.
Allah Allah. Bum. Bum. Düşüyorum. Esselam. Bum.
Arkadaşlar Kadir'in benim için ne olur bir like.
Oğlum ne diyorsun? Kaç like istiyorsun? Kanka.
on bir.
on like yeter arkadaşlar.
on bir. Hadi yaparsınız siz.
Tamam hadi on bir arkadaşlar. on bir like'da devamı gelir. Şaka.
on bir değil lan, on bir abart.
Anam yine düştüm. Aş aş. Abicim durun, ben düşmek istemiyordum. Tutun beni şuradan. Durun durun. Hayır düşmeyeceğim ben. Hayır hayır. Hayır durdurun. Durdurun şu makineyi. Aa, düş gidiyorum.
Esselam. Çok kötü. Çok fena öldüm.
Geberme zamanı.
Esselam.
Kanka hayır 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 oraya gelme oraya gelme. Oraya. Aa! Oh, oh. Buraya geleyim bari.
Allahu Ekber.
En azından kafam yarılmadı.
Bismillahirrahmanirrahim. Bağlıyorum arkadaşlar. Sizin için video çekiyorum. Midem hissetmiyor. Arkadaşlar şuranın yüksekliğine bakın ya. Görünmüyor. Baksanıza buradan bir düşsek. Aa düşüyorum. Esselam. Bu esselam. Oğlum ikidir bu ne lan? Suya gidiyorum. Arkadaşlar sizin için suda boğuluyorum. Evet köpek balıkları yiyecek şimdi beni. Arkadaşlar bakın buradan atlamayın. Aklınız varsa atlamayın. Tamam mı arkadaşlar? Ne oldu lan? Bakın buradan atlarsanız çok kötü olur. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Anam yükseliyor. Anam aşağı kayıyorum. Allah gidiyorum. Kanka yardım et.
Kanka bunların hepsi Kadir Karakaya kanalına abone olmadığımız için oluyor.
Aynen kanka, Kadir Karakaya kanalına abone olalım ki bunlar gelmesin başımıza. Şöyle bir tane özellik basalım. Uf çok fena kemik kırdım. Uf fena
Arkadaşlar siz de abone olun. Karakaya'nın Kaya
fena para geldi.
beynim gitti.
Esselam. Muessela. Anam kafam kafamı hissetmiyorum. Kafam kafam güzel oldu. Anam anneciğim kafamı hissetmiyorum. Beynim var mı bilmiyorum. Kanka neredesin?
Altıncı seviye.
Kardeşim nereye? Anam kayıyorum bak yine. Allah gidiyorum ya.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Öldüm. Arkadaşlar tabutumu hazırlayın. Ben geliyorum. Oğlum bayağı gitmişim. Bütün vücut gebermiş. Bir daha ölmeye yat. Anam bu ne ya? Bir daha öyle atlayacağım.
Hayattan soğudum yemin ederim ya.
Olamaz, intihar ediyorum. Yok burada değil, burada edeceğim. Olamaz, intihar ediyorum. Lanet olsun. Hiç kimse abone olmuyor kanalıma. Aa! Alıyorum.
Kanka gözleri izlesene, gözler çok kötü. Allah.
Oğlum böyle adamın midesi bulanır lan.
Yerin altını görüyoruz.
<sighs> Agacığım. Hmm.
İyi misin? H C H.
Ben birazcık şu dağı gezmeye çıkacağım be. Çok güzel yer. Değil mi kanka?
Hı hı. Ha ben azıcık şuraya git.
Aa gidiyorum. Allah kahretsin.
Al.
Allah! Herhalde öleceğim. Esselam. Oğlum parçalara ayrıldım lan, bu ne?
Bacak açmışım, acıyor.
Esselam. Evet arkadaşlar. Bakın lütfen abone olup like atın. Hastane masrafı beş yüz bin T L. Yoksa ölürüm. Bakın.
Kanka benim bir trilyondu ya. Seninki neden bu kadar ucuz?
Arkadaşlar öldüm. Neyse arkadaşlar çocukçuluğu bırakalım. Oğlum bu niye gelmiyor? Evet arkadaşlar devam edelim.
Altı tane gemiye çıkmış.
Bu sefer ciddi oynayacağım. Ee, evet gidiyoruz arkadaşlar. Evet gidiyoruz. Ama ama ay, ama ayağım kaydı arkadaşlar. Sıfır olmaz. Hayır arkadaşlar. Ayağım kaydı. Esselam. Muesselam. Arkadaşlar ölüyorum. Uçuyorum. Esselam. Esselam. Evet arkadaşlar merak etmeyin, bana bir şey olmaz.
Arkadaşlar şöyle baksanıza. Oyunun bug'unu buldum. Yani herkes yapar belki, bunu bilirsiniz ama baksanıza. Ta nereler görünüyor.
Geldi.
Evet.
Şeyim gitti. Anlayanlar anladı. Anlamayanlar kudursun. Erkeklerin yüzde yüzü anlamıştır ama kızlar belki anlamamış olabilir. Ama hani şey kesin anlamıştır kanka. Yeah, yeah. Bizim aramızda bir sihir bozucu. Kankamla benim sinirimi çok bozuyor. Bu kadar. Kanka bu, bu arada deneme sınavı yaparken bacağımı kırdım ya.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyül ümmiyüm ve ala alihi ve sahbihi ve salli. Arkadaşlar yine ölme rekoru kırdık.
Ne oldu?
Düşmeyeceğim. Kanka gelsene, biz sana bir sürprizim var.
Uykum geldi ya, vermedim ben uykum.
Neredesin kanka, çabuk gel. Arkadaşlar çaktırmayın.
Bir dakika geliyorum.
Onu aşağı atacağım.
Hop geldim. Geldim.
Neredesin? Aga şurada bir dursana kanka, burada. Burada dur. Bak seninle bir şey konuşacağım. Bay bay.
Tamam.
<laughs> Bay bay. Görüşürüz. Bekleriz. Yine bekleriz. Anam ben de gidiyorum. Ulan çocuğa yaptık, kendimiz de gidiyoruz ya.
Bir de kendimizi.
Kanka özür dilerim, günahımı alma, bir daha yapmayacağım. Seni geçtim gidiyorum.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Görüşmeyiz inşallah bir daha. Evet arkadaşlar, ölme rekoru kırdık. Oğlum bu kimin parçası? Adamların parçası kalmış burada.
Ama bacağım gitti. Şöyle, şöyle bak. Yok.
<clears throat> Arkadaşlar videomuzu bitirelim mi? Ama son bir kez atlayalım ve Yasin de atlasın. Gel kanka. Son bir kez atlayalım ve stresimizi çıkaralım.
Arkadaşlar.
Videomuzu da bitirelim kanka.
Arkadaşlar size ulaşmaya çalışıyorum. Aa. Çimenlerin tadına bakıyorum galiba, iki dakika bekle.
Çimenlerin tadına mı bakıyorsun? Oğlum deli bu ya.
Yani evet, tadı birazcık garip, böyle acımsı. Birazcık
Bak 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 arkadaşlar, bir de diyor ki tadı biraz böyle acımsı.
Bir de bok kokuyor.
Diyor.
Ben sigaraya sıçtım mı?
Aga bekle atlama. Arkadaşlar videomuza geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Biz videomuzu burada bitiriyoruz. Gelsene lan yanıma. Bitiriyoruz. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bitiriyoruz videomuzu. Bay bay. Allah!
Hmm. En azından kaya beni. Oo, bacaklarım çok saçım.